Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben FUTBOLCULAR EDİT Kralıyım. Gerçek adıyla Yusuf Emir'im. Evet arkadaşlar, belki beni Bay Kral kanalımdan tanıyorsunuzdur. Diğer kanalımın adı Bay Kral. 93 abonem falan var. Az biliyorum ama yükselteceğiz ya. Evet arkadaşlar, ben yeni bir YouTube hesabı açtım. Burada full futbol şeyleri paylaşıyorum. Adı üstünde, kanalımın adı üstünde. FUTBOLCULAR EDİT Kralı. Yani o zaman başlayalım. Bugün sizlerle beraber DLS oynuyoruz. Haberiniz olsun. Başlayalım o zaman. Evet. Benim takım biraz güçsüz. Evet arkadaşlar, pardon, ben su içmeye gitmiştim de o zaman devam edelim. Siyahlar benim eğer bu oyunu bilmeyenler varsa. Üstünde zaten ben gözüküyorum. DLS'de beni biraz zor yenersiniz. Havaya girmeyeyim de sonra kaybediyorum. En sonki DLS maçımda çünkü kaybettim.
What a chance! And the shot has gone wide.
Güzel Arkadaşlar, isterseniz size bazı videolarımda PlayStation videoları da atabilirim.
That was the first shot today.
İsterseniz atabilirim PlayStation videoları. PlayStation'da futbol falan PES oynarız. Arkadaşlarımla da vakit geçireceğim. Umarım beni seversiniz.
And it's wide.
Evet, iyi bir fırsatlar yakalıyorum. Hadi bakalım. Yenelim de başka bir şey istemiyorum.
Oh, and dispossessed there.
2 dakika ve
Surely now.
O nasıl gol?
What a strike.
Eradil. O nasıl gol? Raid.
Great teamwork.
Raid. O nasıl gol? Gol ustası lan bildiğiniz adam. O nasıl gol lan? Çoktu orayı.
He misjudged the pass.
Arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Ben burada takımlarla dalga geçmeyeceğim.
He's darting forward. With a chance. Oh, good save by the goalkeeper.
Haberiniz olsun. Bu arada ben
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Fenerbahçeliyim arkadaşlar.
Let's take another look.
Aha geldi. Ah be.
Now receives the ball.
Belki gol gelir. 1-0. Fenerbahçe kazanacak. Oha nereye atıyorsun kalem?
Ah, that's out of play. Confident pass.
Oğlum ya. Uğraşamam ya. Atayım.
It's Perez.
Rahatlayayım. Siz de rahatlayın, ben de.
He showed a bit too much to the opposition there.
Tam şut çekerken aldım.
Passed well.
Baba.
Costa.
Baba.
He's broken through. He's in the clear and going for goal. Oh, there's no stopping that.
Gol 2-0. İlk yarı 2-0 bitiyor.
He's scored a brace. Let's take another look at that. One of these teams has established a decent lead.
İlk yarı 2-0.
It's 2-0. The match is far from over.
Evet. Reklam girdi de.
Nice pass.
Beni.
Regains possession.
Hadi beni. Ha.
Will it go in? He's done it.
Gol. Hata yaptılar.
Good work there to get on the score sheet.
Hata affetmem diyorum.
The manager will hope that form continues.
Hata affetmez. Ah, hata affetmez diyor Yusuf. Mükemmel bir gol. Hata affetmez. Hata affetmem diyor Yusuf.
Pereira. Ball played back.
Bekleyin arkadaşlar. Tuvalete, lavaboya gidip geliyorum.
Better. Oh, there's activity on the bench. Likely short throw. The flag goes up. It was clearly offside.
Offside mi?
The player's done so well today, but they decided to give him a rest, so he's being substituted.
Of. Zaten bütün offside'lar bana patlar.
He's read that one absolutely perfectly. He loves to run with the ball.
Kaçıyor.
Is this the moment?
Of be.
Great reflexes. He reacted to that long distance shot.
Çok güzel vurdum.
Well, surely all they can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over. Silva. Great understanding between this team. He's gone for it. That strike was off target.
Oğlum ya.
Board is up, new players coming on.
Tam karşı karşıya bunu da yani ayaksız mısın?
Yanlış yöne mi yöneldim?
Careless pass there. He's got the ball at his feet. What an opportunity!
Penaltı, penaltı, penaltı hocam, penaltı. Düşürdü penaltı ya.
Throw in here. Time for a fresh player to enter the fray.
Düşürüyor orada.
Long throw. Oh, the player boots it away. Ah, they didn't give their opponents a chance.
3-0.
They cruised to a 3-0 win.
3-0. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Umarım beni beğenirsiniz. Hadi görüşürüz.